Sevmediğiniz akrabalarınızı iğnelemek için Arapçada icat olunmuş en can yakıcı sözle tanışın. Arapçada akraba anlamında akrab kelimesi kullanılır. Tenvinsiz dammeyle de yazılır. Çoğulu ekarib, o da tenvinsiz ötreyle. Ayak bağı ve ömür törpüsü akrabalarınızı iğnelemek için akrep iğnesinden daha can yakıcısını bulamazsınız. Bu hayvanın Arapçası çatlak ayınla akrab şeklinde okunuyor. Çoğulu akarib, o da tenvinsiz ötreyle. Vecizemiz ekarib ile akarib sözcüklerinin flörtünden peyda oluyor. El ekaribu, akaribu. Vezinsel okuyuşla da el ekarib, akarib. Akrabalar akreptir diye de çevireceğiz. Naçizane tavsiyem akrabalarınızı önemseyin. Çünkü onları sildiğinizde akrepleşmeleri hiç de zor olmayacaktır. Lokmaların tümü için iletişime geçin. Hoşça kalın, rotada kalın.